geçmişe düş yine yana yana Kararır gece gözlerim aman döndüm o yolları yana yana Yalanın biri bin para aman geçmişe düş yine yana yana Kararır gece gözlerim aman döndüm o yolları yana yana Yalanın biri bin para aman geçmişe düş yine yana yana Gecem kara yalan para geçmişe düş yine yana yana başım düşer dara Hepsini küs ana yana Üzün, keder, sevinç, beder Geçmişi düşüne yine ana yana Seven gider bir gün biter Hepsini küs yine ana yana Göze gelmez inan Kararır gece gözlerim aman Döndüm o yolları yana yana Geçmişe düş yine yana yana Kararır gece gözlerim ama Döndüm o yolları yana yana Yalanın biri bin para ama Geçmişe düş yine yana yana Kararır gece gözlerim ama Döndüm o yolları yana yana Yalanın biri bin para ama Geçmişe düş yine yana yana Duygulanıp bir gün bunu açacak Sarıp yıkacak, hatırlatır beni sana bugün bütün adımlar kalanlara bakıp göz yaşına yüzün katacak yanına kalmamış yaptıkları onun yanına kalırıcılar yanına hiç yarına planı yok muymuş gibi yürür yanıma düşecek yanıma hiç acımam yanına kalmamış yaptıkları onun yanına kalırıcılar yanına hiç yarına.